Merhaba arkadaşlar, yeni bir Mod Survival bölümüyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu bölümde. Uzaya mı çıkacağız? Hayır, uzaya çıkmayacağız. O kadar yardırma, o kadar <laughs> coştum lan. Arkadaşlar bu bölümde yardırmaya devam edeceğiz. Aklımda kalan birkaç tane böyle görev var. Onlardan birisini yapmaya çalışacağım. Ondan sonra da kafamıza göre takılabiliriz. Mesela Nether'da biz sadece bizim portalın çok yakınında dolandık durduk. Nether'ı aslında tam olarak keşfetmedik. Acaba hiç keşfetmediğimiz moblar var mı? Ya da Nether kalesinin içerisinde özel lootlar var mı? Onlara biraz bakmak istiyorum. Biraz daha detaylı biçimde. Böyle yüzeysel dolandık yani Nether'ı. Bir yerde arkadaşlar ilk olarak hatta şu bizim dev kılıç var ya. Bizim içerideki dev kılıç var ya. O kılıcı bir şekilde birisinin eline tutturmaya çalışacağım. Bazı teknikleri deneyeceğiz. Farklı farklı şeyler yapacağız. O kılıcı bir şekilde arkadaşlar bir yere tutturmamız gerekiyor. En son bak buraya koymuştuk frame'de. Artık çözeceğiz bakalım. Bu arada bir tane psikopat gördüm şurada bir yerde. Neredesin lan sen? Aha. Arkadaşlar The Last End bu. Zaten biliyorsunuz da. Aa, yerin içine neler çıkıyor. Bir zombi spawn ediyordu, bir şey. Oğlum bu ne ya? Oha! Oha! Portal yaptı. Portaldan şu psikopatlar, lava psikopatları çıktı. Oğlum bu Last End'i her öldürdüğümüzde farklı farklı şeyler mi çıkıyor lan? Bu arada bana niye Into the Fire veriyorsun? Sanki ben Into the Fire, yani sanki Nether'a gidip de hiç Blaze kesmedim ha. Yani <laughs> ne? Ya beni bir iki dakika bırakır mısınız? İzleyenlerimle konuşayım özgürce. He? Zaten bayram. Bayramınız kutlu olsun bu arada arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun. Size bayram hediyesi olarak ne söyleyeyim biliyor musunuz? Bilenler var aslında ama yine de artık videoda söyleme zamanı geldi. Mod paketi artık paylaşıldı arkadaşlar. Mod paketini oynamak istiyorsanız bir kere en azından 4 GB RAM verecek kadar makinanız olmalı. Onu söyleyeyim yani. 80 tane 90 tane mod mu? Bir sürü mod var. Bir de büyük yani. Çok büyük modlar bunlar. Açıklama kısmındaki bizim siteye gidin. Sitede arkadaşlar Modlu Survival paketi var. Hatta paketi indirme linki var ve indirme linkinin hemen altında kurulum videosu da var. Böyle 1 dakikalık 2 dakikalık hızlıca anlatım yaptım ben. Zip dosyasını import ediyorsunuz MultiMC'ye. Bizim MultiMCX ile premium falan gerekmiyor. Merak etmeyin. Bizim MultiMCX de sitede var. Her şey sitede var arkadaşlar. Gidin siteye yardırın, tamam mı? Kurun. Videoyu izledikten sonra ama hemen gitmeyin. Durun. Videoyu izleyin. Ondan sonra <laughs> hemen atlamayın. Beğen butonunu kırın. Kanalda yeniyseniz abone olun. Adam basit etmeyin. Şimdi çıkacaklar videodan. Algoritma, YouTube algoritması bitirecek videoyu, sonra önermeyecek kimseye. <laughs> Öyle bir şey olmasın şimdi. Öyle oluyor gençler. Hemen çıkarsanız videonun başında en azından yarısına kadar, ortasına kadar izlemezseniz YouTube bu videoyu öldürüyor arkadaşlar. Önermiyor kimseye, sıkıntı çıkartıyor. Şimdi Ent'i öldürdük. Tabi Ent bitmez bizim haritada ama yine de <laughs> Öldürelim yani. Canımızı sıkıyor. Gördüğüm yerde affetmem. Birkaç kişi şey söyleyip duruyordu ya. Onu da yapayım mı? Arkadaşlar bu bir balta. Bunun kılıcı da var biliyorum. Ama ben baltayı hani farklı farklı işlere de kullanabiliyoruz ya. O yüzden baltayı ben seviyorum. Fakat malzememiz var ise Win V V Tamam ha. V V. Bunun kılıcı 15. Abi bu 25 vuruyor, bu 15 vuruyor. Ha, bunun bir üstü var. 20, bu 22 vuruyor, bu o 25 vuruyor. Her halükarda bu daha iyi. Allah Allah. Biraz daha hızlıdır belki atak speed'i. Aynen biraz daha hızlı atak speed bir tık yüksek. Yani hani <laughs> şey yapalım mı? Aklımda güzel bir şey var. Seni nereye gittin lan? Heh, gel buraya. Bunu alalım. Tamam mı? <laughs> Ondan sonra atalım bunu buraya. Boom, boom. Kılıç yok çünkü. Temiz bir tane elmas kılıç lazım. O yüzden yapmadı. Tamam. Okey. Happy. Because I'm happy. Şuraya gidelim. Dolduralım. Lan. R'ye bastım. Ya bu R'ye basma olayı çok gıcık ya. Zaten yeni Fabrika Craft'ta da bu R olayını iptal ettim ben. Sıkıntı çıkartıp duruyordu. Yüklemedim ama bir alternatif de lazım aslında. Doldur bunu. Of oha. Bitirdi burayı ya. 500 bini <sniffs> diye yuttu 500 bini. Dur şurayı tekrar adam <laughs> edelim çünkü bozuldu her şey. Ocelot Pet Night Vision veriyor. Her zaman lazım değil. Okey. Her zaman lazım değil. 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 Tamam. Yemeklerimiz burada durabilir. Işık belki bir yeri aydınlatmamız gerekir. Bu ne abi? He, bunu yemek için ben. Ben niye cooked fish yiyorum bu arada? Bir saniye ben neden cooked fish yiyorum? Yani altı üstü 2,5 doyuruyor bu. Neden cooked fish yiyorum ben? Bu arada kılıç büyük değil mi? <laughs> Uzun sopa gibi lan. Uzun sopa gibi. Tamam. <laughs> Kılıcı yaptık güzel. Güzel duruyor ama ha. Harbi. Aa, attack speed. Herkes o yüzden demek diyordu bana. Hani ben balta 25 vuruyor, bu 22 vuruyor diye hani balta gözümde hep daha iyiydi. Niye 15 bu? Bir saniye. Niye? Ha, upgrade'li hali mi? Ulan ya. Neyse hadi attack speed için bunu yapmış olayım. Hani geri şey yaparım da sıkıntı değil. Çoğaltırım da bununla devam edelim ya. Çünkü neredeyse diğerine göre iki katı hızlı vuruyor ya. 15-15 sana 30 eder yani. Hani böyle tık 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 spamleyebiliyorsun bunu neredeyse böyle. Çok iyi. Diğer baltayı bu kadar hızlı spamleyemiyoruz. Haliyle sorun çıkartıyor. Bu arada buna tıklayın abi, bu kutu çıktı. Aynı yere gidiyor. Aynı yere gidiyor. O denize götürüyor bizi. Bak tamam mı? Baş aynı. Telescallock kontrol edelim.
Telescal log. Aynen arkadaşlar. Aynı blok aynı yere götürüyor. Zaten gitmiştik bir önceki bölümlerde hatırlarsanız. Bu arada şu yemek sorununu halledeyim ben. Saçma sapan balık yemek istemiyorum ben ya. Meat. Et yemek istiyorum. Et! Et! Et yemek istiyorum. Şey yok mu lan? Ekmek de olabilir. <laughs> Cookie yiyeyim mi? Bir tane doyuruyor. Bir tane bile değil. Yarım doyuruyor. Saturation'ı çok az. Bu da bir. Heh. Raw beef. Tamamdır. Bunu bir tane pişir. Ne kadar üşengecim ya. Şuraya geldim. Bir tane. <laughs> İki tane şey için. Gel lan buraya. İki tane şey için buraya geldim ya. Güzel. Nice. Nice. Bunu da çoğaltalım. Bunları da atalım. Tamam. Bundan bana bir steak yapsan yeter. Bak ne kadar doyuruyor ya. Of, nasıl doyuruyor görüyor musunuz? Nice. Güzel. Gel. Tamam, bu kadar yeter. Güzel. Yemeğimiz var. Akşam oldu, bir uyuyalım. Bir uyuyalım. Ondan sonra da takılalım. Abi Sweet Dream seriyor bu. Bu mod ya, bu harita var ya. Bu harita yani alev alıp tutuşacak. Vallahi bak. Her açtığımda bana <laughs> tekrar tekrar aynı başarımları veriyor. Alev alacak ya. Vallahi alev alacak. Yani duman çıkıyor üstünden resmen ya. Vallahi duman çıkıyor üstünden. Şimdi bana kılıç olayını halletmek için bir tane isim etiketi. Name tag vardı. Name tag vardı abi. Name tag vardı. Yes. Tamam. Psikopat. Tamam. Bir tane isim etiketi lazım. Bir tane de wand gerekiyor. Şurada gördüm zaten. Boş. Tamam, güzel. Bir tane de wand gerekiyor. Bir de bize zombi gerekiyor arkadaşlar. Şu skeleton. Gidelim şuradan aşağıdan alalım ya. Şu aşağıdan alalım. Bizim psikopat yerden alalım. Zombi buluruz burada. Rahat biçimde diye tahmin ediyorum. O zombiyi yakalayacağım. Ama bununla izin veriyor mu? İzin veriyor değil mi? Veriyor veriyor. Bu veriyor canım. Ejderha bile yakaladım la ben bununla. <laughs> Onu mu yakalayamayacağım? Buradaki... Oh, bir saniye. Galiba zombi o. Çünkü skeletonları topladım. Yes! Aa, skeletonmuş ya. Zombi lazım bize. Bize zombi lazım. Gidelim şu zombi bulalım. Burada var mı? Yok. Bak şimdi bunu alacağım, bana ne başarımı verecek. Aa, vermedi enteresan. Gıcık ya. <laughs> Valla oyun gıcık bana. Düşündüğüm hiçbir şey yapmıyor ama düşünmediğim her şeyi yapıyor. Okey. Burası mağara. Zombi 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 zombi. Bundan bir tane daha mı bulsak, ne yapsak?
Bizim yukarıdan alalım ya. Ne burayla uğraşıyorum ki ben? Ne bileyim, daha hızlı olur diye düşündüm. Daha uzun sürdü yani. Vallahi daha uzun sürdü. Okey. Madem öyle. Madem öyle işte böyle. Çıkalım buradan. Boş ver burayı. Burayla işimiz yok bize. Gidelim. Bizim zaten zombilerden birisi vardı ya. Benim Moving Wand nerede? Moving Wand'ı alayım ben. Bu yanıyor. Bu efekt değil mi? He. Benim Moving Wand'la sorunsuz taşırım. Moving Wand burada var mı? Yok. Şurada var mı? Var. Bunun içinde bir tane spawner varmış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu boş. Bu boş. Bir kontrol edelim. Şunun içinde ne var? Bakalım. Şöyle. Aa, bu Enderman doğru. Tamam. Bunu sisteme at gitsin. Okey. Lan! Tıklayamıyorum hiçbir yere. <laughs> Tamam. Bununla bizim şu sistemi kapatalım. Burada zombi olduğundan neredeyse %100. Tamam. Okey. Galiba şu anda güvenli biçimde içine girebilirim. Aa, bunların hepsini şey yaptık ki biz. Özür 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 özür. Abi zombi o zaman hiç yok mu bir yerde zombi? Ben alayını kullandım mı ya? Alayını kullandım mı gençler? Kullanmadım ya. Zombi var abi. Sandıkta olması lazım. Oha! Harbiden at ya! Gençler. Bize bir tane yeni dungeon gerekiyor. Bu arada bu gözümden kaçmış ha. Tutankamon mu? Kim bu? <laughs> Dur şuraya. Aa, kule var dibimizde. <laughs> Kuleyi görünce sevineceğim hiç aklıma gelmezdi. Kule gördüm sevindim ya, şaka gibi. Bu zombi dolu arkadaşlar. Senin tipini yiyeyim. Tamam. Aldım. Aldım galiba. Yes. Entity Zombie. Dibimizde kule varmış. <laughs> Gıcık kulelerden biri beni kurtardı ya. <laughs> Vallahi o kuleler hiç işimiz olmadı bütün seri boyunca. İşim düştü değil mi? Şimdi. Okey. Hepsi dolu mu la? Şuraya bir tane yeni yapalım. Cam gerekiyor ve elmas blok yaparız herhalde. Hepsi olması lazım sistemde. Bu arada buna isim de verelim mi?
<laughs> Bana dokunmasın. Bana dokunursa benim kalkan öldürür mü öldürür şimdi. Tamamdır. Diamond ver. Cam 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 cam. Bu cam değil ya. Diğer camdan yok mu? Var. Güzel. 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 Şimdi bunu yaptık. Onu yaptık. Küçük küçük bir tane. Direkt girişi yapayım mı? Küçük bir tane olacak. Bu büyük olmayacak arkadaşlar. Bu arada sen canımı sıkacaksın. Ben biliyorum seni. Ben seni biliyorum. Ben seni biliyorum. Ben seni biliyorum. Ve senin için de bir tane çözümüm var. Şunu al eline. Tamam mı? İşin bitene kadar <laughs> onu bantta tut. Başka yolu yok abi. Tamam. Giant Miner. Ne? Sakin. Korkutmayın beni. Şuraya hatta direkt bu iki tarafı kullanabilirim ya. Olmuşken büyük olsun, ne olacak? Küçük yapmak zorunda değilim ki. Böyle yaparsam daha hızlı yapalım. Nice. Bakalım olacak mı? Bakalım olacak mı? Zombinin eline verebileceğiz mi? Kılıcı. Zombinin eline vereceğiz. Kılıcı. Şimdi tamamdır. Üst kapalı, ışık yok, yanma ihtimali yok, ölme kaybolma ihtimali yok. İsim etiketi verdik. Tek yapmamız gereken kılıcı ona doğru atmak. Okey. Kılıç <laughs> yeni başarım gibi verdi. Çok iyi ya. Oğlum bendeki gibi görünürse çok güzel olacak. Hadi bakalım. Zombiyi buraya atıyoruz. Okey. Kılıcı atıyoruz. Al o kılıcı. Al o kılıcı. Al o kılıcı. Al lan. Al oğlum. Al lan. Al şunu. Almıyor. Almıyor. Maalesef almıyor. Tüh ya. Bu yöntem de işe yaramadı abi. İyi tamam, sen burada kal bari psikopat. Sen yok olmayacaksın zaten. Adın var diye. <laughs> Yok olma ihtimali de yok. Tüh ya, o da olmadı. O da olmadı. Koca kılıcı koyamadım böyle dev gibi. Kocaman görünsün istiyordum. Abi binanın boyu kadar <laughs> boyu var neredeyse ya. Şöyle var ya evi binanın girişinin önüne, müzenin girişinin önüne koyasım var ama. <laughs> Ay, şu psikopatı salalım yine buraya. Sen gez dur. Müze sana emanet. Müzede bir gece. <laughs> Filmi. Müzede bir gece yaşa. Güzel, tamam onu da yaptık. Nice. Tüh ya. Olacak ya, olur gibi geliyordu bana ya. Demek ki var ya çok. Ha, al burada dursun, olacak.
Ne deneyeyim abi? Deneyecek şey kalmadı yani. Deneyecek artık ne yapabilirim biliyor musunuz? Belki bir ihtimal Custom NPC modu yok. Custom NPC'nin eline verebilirim. Aynen o olabilir. Aynen o olur hatta. Olabilir değil, o olur. O olur abi. Hiçbir şey olmadı, o olur. Yani kod, yani aslında var ya, ben biliyordum. Öyle olacağını biliyordum. Nasıl biliyordum? Kod yazmadan bu olayı halletmek istiyordum. Yani hani onun için kreatif girmeniz gerekiyor bir yerde, anladınız mı? Hani bir yerde script yazmanız gerekiyor ya da bir şekilde kreatif itemi gerekiyor. Custom NPC öyle ya da ona benzer modlar öyle. Biliyordum öyle olacağını da yani ona gerek kalmadan halletmek istiyordum. Hani hep aklımda o vardı yani ben de biliyorum nasıl halledileceğini de işte survival halletmek başka bir şey, öyle halletmek başka bir şey, anlıyor musunuz? Anlıyorsun değil mi? Sabah ayaz mı? Ayaz. Şimdi haydi gidelim Nether'a. Süt almadan gitmek yok. <laughs> Sütümüzü içip gidelim. <laughs> Süt lazım bize. Şundan ver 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 abi ver. Ver. Kırılabilir de halim biraz. Hatta var ya. Sanki kırılabilir ama uçarken kırılabilir olmuyor ya. O yüzden tamamen kırılabilir mantıklı değil. Tamam. İki stack böyle, iki stack öyle yeterli. Havada uçarken bu, yerdeyken bu, bu. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Ha, Nether'a yeni geldik sanki ya. Allah. <laughs> Oyuna yeni başlamışım gibi başarım verip duruyor. Evet, yine bana dikey verdi. Vermez mi ya? Ama biz hazırlıklıyız. At gitsin bunu. Güzel. Bu arada giriş işaretli değil mi? Değil. Sebep? Oğlum Nether'ı yeni mi açıyorsun sen? Sanki yeni girmişim gibi her yeri yeni yeni açıyor. Manyak mısın ya? J. Çıkış. Giriş yazacaktım da çıkış olsun bu. <laughs> Tamam, iyi mi? Görürüz herhalde. Alright. Buralar psikopat dolu. Blaze spawner'ı falan aldık zaten. İşimiz yok. Böyle yeni, böyle keşfetmediğimiz bir bölge olur, yer olur. Hani bulmaya çalışıyorum. Böyle Nether normal gibi görünüyor ya. Nether'ı değiştiren mod herhalde eklemedim ben. Hani moblar ekliyor ama bir sürü mob modu var ama bu gölge, ha bak tamam. Nether'ı böyle baştan sona değiştirmek gerekebilir bak. Oha, bu ne lan? Bu ne lan? Oha!
Ne oluyor lan? Bir şeyler. Burada bir şeyler var. Oğlum görünmez bir şeyler var burada. Harbi diyorum, görünmez bir şeyler var. Wither skeleton var görünmez. Bak yukarıda. Wither skeleton var görünmez. Ha! Daha var lan, bir tane değil. Bitti mi? İki tane vardı galiba. Görünmez Wither skeleton bulduk la. Oha. Dandik. Dur bakayım ya, belki güzel bir şey çıkacak. Hani zannetmiyorum şu ana kadar çıkaramadığımız bir şey çıksın ama. Ha. Okey, geç. Aa, buralarda. Oğlum neredesin lan? Burada spa... Aa! Oha! Apple Pet. Elma bu veriyor değil mi? Yemek veriyor. Sağ tıkla spam toss. Pile driver. Bunu yiyelim. Elma at. <laughs> Elma atıyor ya. Abi dur. Nether brick, obsidian, ender nugget. Tamam, önemli bir şey yok. Abi nasıl bir şeysiniz ya? Bu arada kılıç harbiden fena değilmiş. Daha hızlı spamliyorum ya. Hani demeci az tamam. Baltaya göre demeci az. Ama güzel yani, hoş. Hoşuma gitti. Burada aynı mı? Ora gibi mi? <laughs> Hiç böyle bir şeyle savaşmamışım. Magma Cube. Oo, bu. Arkadaşlar bunlar bizim Inventory Pets'ten geliyor ya. Aa, Magma Cube Pet. Bir saniye, bir saniye. Beni bir salar mısın? Neredesin sen? Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bu bizim Inventory Pets'ten geliyor. Okay. Bu ne yapıyor abi? Ha, lavanın üstünde yürüme ve ateşten koruma.
Oha, çok iyi lan. Bir saniye bak. Şimdi yürüyorum, tamam mı? Okey. <laughs> Lavanın üstünde yürüyorum. Uçmuyorum ha, harbi yürüyorum yani. Bak, harbi yürüyorum. Çok iyi lan. Elimde tutmak yeterli öyle mi? Elimde tutuyorum. Ne yiyorsun sen bu arada? Kuars yiyor. İyi iyi, diğer... Aa, bizim bulut peti ile aynı haltı yiyor. <laughs> Ha, çok iyi lan. Nice. Bulmadığımız bir şey bulduk bak. Demek ki. Aa, direkt şey moduna. Ha yo. Halen yürüyor. Böyle hafif hoverlıyor seni. Böyle tam üstünde değil de biraz üstünde duruyorsunuz. Hafif. <laughs> Çok iyi ya. Ne haber lan? Adam hasta etme. Adam hasta etme. Nice. Sinan bunu sevdi. Güzel. Başka bir şey var mı? Harbiden bir tane yapı bulduk. Nether petleri demek ki çok gençler bu petler çok iyi petler. Ben size diyeyim. Özellikle bu magma peti var ya. O. Nether'ı gezmenize değer. Mod paketini kurarsanız aklınızda olsun, tamam mı? Aklınızda olsun. Gel. Heh, at seni kendi bombanla öldüreceğim. Bir daha at, bir daha at. Adamsan bir daha at. Aa, nasıl olmadı lan? Ha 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 ha. Ne oldu? Ne oldu? Herkes şey söyleyip duruyordu bana ya. Yapayım artık onu. Morph arkadaşlar, morph modu sıkıntı çıkarttığı için ben morph modunu pek kullanmıyorum. Çünkü bazı moblara girdiğim zaman oyun çöküyor. Aklınızda olsun. Oynarsanız sizin de. Yani her mob sıkıntılı değil. Fakat bazı moblar sıkıntılı ve onları tespit etmesi de biraz zor. O yüzden söylemiş olayım. Ne oluyor lan? Heh. Abi ateşin içinden çığlık sesi geliyor. Ben bunu fark etmemiştim. Oha! Ha! Onu fark etmemiştim ben. Çok iyi ya. Şimdi morph'a bakalım. Bir saniye. Gel buraya. Ayarlar. Morph. Kontrol. Bu arada arama şeysi yok. Keşke o modu kursaymışım. Controller modu diye bir şey. Morph, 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 Metamorph. Tamam. Open Survival Decimal. Tamam. Virgüle vermişim ben. Tamam.
Bakayım. Aha! Güneş tanrısı Ra oldu. <laughs> Güzel. Sıkıntı çıkarmadı bu. Güzel güzel. Galiba Lycans mob'dan Lycans modu var ya, ondan gelen bazı moblar sorunlu. Onun dışında galiba sağlam. Şuna bak! Oğlum çok iyi ya. Nether'ı istila eden <laughs> göz tanrısı. Amon Ra. Güneş tanrısı. Ama güneş gibi durmuyor mu ya? Güneş, göz. He? Saruman, Saruman. İkisi de değil, Saruman. Ana etme. Güzel. Nice. Başka ne var? Bas virgüle. Numpad'ın oradaki virgül bu arada. Bunlar gıcık gıcık şeyler. Lava tanrısı. Lava psikopatı. Bunun iki türü varmış. Bunun, oha, bunun kaç türü var lan böyle? Farklı farklı levelleri ayrı ayrı gösteriyor herhalde. Aa, bu çok artistik bak. Oo! Oo! Oha! Canıma bakar mısınız bir de? Oha! Oha, nasıl? Bu arada özellikleri kapalı arkadaşlar. Ben bilerek işimiz çok kolay olmasın diye oynarken özellikleri kapattım. Aklınızda olsun. Herkes bana şey diyor. Abi mob olduğun, hani mobun özelliklerine bas falan, ability kullan. Kapattım bilerek onları gençler. Yoksa işiniz çok kolay olur abi. Yani oyunun başında bir tane mob öldürürsünüz, tamam mı? Yani 50 canlı bir şey olur atıyorum. Hani canını geçtim, bir de özelliklerini aldınız mı var ya. Bütün paketi çok kolay oynarsınız. O kadar da kolay olmasın. Hani en azından tamam, öldürünce canını alın, böyle takılın. Ama ötesine gerek yok. Tamam mı? Böyle bir paket güzel olması için biraz da zor olması lazım. Güzel. Haydi çıkalım. Tamamdır bu kadar. Nether'da güzel petler bulduk. Geri dönebiliriz. Adana'ya gidek mi? Canım kebap istiyor herhalde. <laughs> Dışarı çıkamaya çıkamaya hiçbir şey yiyemiyoruz, hiçbir yere gidemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Yeter. <laughs> Güzel gençler. Nice. Tipe gel ya. Çok artistik değil mi? Bak bu çok güzel. Bir de ne güzel biliyor musunuz? Bulursam. Bir de ben güzelim. <laughs> Ha şu bunun canı kaç lan? <gasps> Abo! Tipi kes. <laughs> Tipi kes ya. 50 bin canı var lan bunun. Bu ne? Oha! 50 bin canın mı var senin? Senin kaç canın var? Dandik bu. Zaten biliyorum. İki vuruşta öldürmüştük bunu. Senin kaç canın var? Oha! Kalpler görünmüyor. Kraliçe oldum. <laughs> Çok iyi ya. Şeyin acaba...
Bu değil. Heh, bizim alfa yeti, alfa. Olmadı. Bak işte sıkıntı. Dikkatli olmak lazım. O oldu lan. Oo! Dev yavaş yürüyorum sanki var ya. O kadar büyüğüm ki. Dev <laughs> Kılıç nerede ya? Çok iyi ya. Gençler dur. Fovu biraz şöyle yaparsam. Biraz daha. <laughs> Çok iyi ya. Alfa yeti. Gençler. <laughs> Ya yaşasın. Çok iyi ya. Nice. <laughs> O çok hoşuma gitti. Tamamdır gençler. <laughs> Bu bölümlük benden bu kadar. Seride artık bayağı bir şey yaptık. Bilmiyorum yapacak bir şey de kaldı mı? Sizin aklınıza güzel <laughs> şeyler gelirse yazın. Bir sonraki <laughs> bölümde görüşürüz. Fabrika Craft bölümlerini kaçırmayın. Abone olun. Bildirimleri aktif edin. Bildirimleri aktif etmeyen biriyseniz aktif edin canlarım benim, kaçırmamak için. Bu arada bana mı sıkıyor? Yok canım, bana değil. Heh, bana sıkıyor zannettim bir. <laughs> Çok iyi ya. Beğen butonuna kırın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Şu tipe bak ya, çok iyi.